Keratokonus hastalığını durdurmak için Crosslink tedavisinin değeri çok yüksektir. Ancak eğer Crosslink tedavisi yapıldıysa ve göz kuruluğu, kirpik dibi iltihabı devam ediyorsa ve gözünüzü ovalıyorsanız Crosslink oldum diye hiç güvenmeyin. Crosslink olmanıza rağmen göz ovalama hastalığınızın ilerlemesine sebep olur sevgili keratokonus hastaları. Bu yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Neye dikkat etmemiz lazım? 1. Kirpik dibi iltihabı. Kronik kirpik dibi iltihabı keratokonuslarda çok sık rastlanan bir şeydir ve göz kuruluğu. Göz kuruluğu ve kirpik dibi iltihabını sadece başlı başına bile tedavi etmiş olmak, bu hastamızın hikayesinde görüldüğü gibi Crosslink yapılmış bir gözde bile hastalığın daha da iyiye gittiğini gösteriyor. Çünkü neden? Hastamız gözünü ovalamaktan vazgeçtiği için. Lütfen keratokonus hastalarımız gözünüzü ovalamayın. Bunun için de kuru göz tedavisi, kirpik dibi iltihabı tedavisi, düzenli takip, orijinal gözyaşınızı, orijinal gözlerinizin sağlığını korumak çok değerli.